A101 19 Eylül 2024 resmi kataloğunda karavandan fırına, saklama kabından motora, bardaktan tabağa her şey var. Hep birlikte inceleyelim. Ayran sürahisi 1460 cc 75 TL. Cam rende ve bunda bir görselde hata olmuş. Kulplu çay bardağı altılı 89 lira. Ayaklı cam sunumluk altılı 99 lira. Cam boncuk kase 8 santim çapında 14 TL. 19 Eylül A101 kataloğunda Paşabahçe borcam dikdörtgen borcam seti üçlü seti 299 lira. Tantitoni silikon servis gereçleri. Burada da arkadaşlar 69 TL ne alırsanız. Böyle ne diyeyim size, mor ve gri renk seçeneği var. Saklama kabı seti üçlü 59 lira. Mikser kabı seti üçlü 59 TL. Erzak kabının 1.7 litrelik olanı 45 TL. 19 Eylül A101 resmi kataloğunda 7 parça saklama kabı küçükten büyüğe doğru 159 lira. Trend saklama kabı üçlü set fiyatı 55 TL. Sığ saklama kabı 1350 ml uzun bir kap 29 lira. Uzun derin saklama kabı 2600 ml, bu da 34 TL. Bu arada canlı yayınımızı cumartesi akşamı yapıyoruz. Bugün cumartesi akşamı mübarek Mevlid Kandili, tüm takipçilerimizin, İslam aleminin kandilini tebrik ediyoruz. Dualarınızda bizleri de unutmayın lütfen. Silikon tabanlı buzluk 25 lira. Kapaklı cam kavanoz 300 cc 10 TL. Manuel kollu rende 299 lirayken pratik basmalı rondo 169 lira mutfak eşyaları arasında. Emaye kek ve tart kalıbı hangisini alırsanız 99 TL. Renkli metal süzgeçler farklı renk seçenekleriyle 20 santim çapında 99 lira. Moda Life'tan Vita köşe takımı 11.300 lira. Moda Life Eva genç odası üçlü set fiyatı, bu da arkadaşlar 12.000 TL. Demontedir, kurulumu size ait. Love Helen kupa 29 lira. Sunny Paşa çay makinesi 900 lira. Hometech elektrikli katlanabilir cezve 800 watt gücünde 400 lirayken Arzum Clean Compact Cyclone toz torbasız elektrikli süpürge, bu da 3000 lira. A101 26 Eylül 2024 tarihine kadar geçerli olacak. 19 Eylül kataloğu bu perşembe A101 raflarında başlıyor. Phantom Karbon dikey süpürge çok sık gelen ürünlerden 1500 lira.
Samsung mikrodalga fırın siyah renkli, bu da şüphesiz çeyizlik ürünler arasında 3000 TL. Bazı ürünlerde küsuratları yuvarlıyorum. Schaefer Chef Mix Mega Blender seti 1500 Watt gücünde 1800 lira. Pierre Cardin Paris kıl temizleme makinesi 100 lira. Kişisel bakım ürünlerinde Pierre Cardin imzası var 5-6 üründe. Mesela Pierre Cardin erkek bakım seti 800 lira. Pierre Cardin saç maşası 500 lira. A101 resmi katalogda Pierre Cardin dijital baskül 240 TL. Ayrıca ortamın sıcaklığını da gösteren termometre özelliği de mevcut. Pierre Cardin epilatör 460 TL. Pierre Cardin saç düzleştirici 400 lira. Seg No Frost buzdolabı 14.600 lira. Seg 10 kilogramlık çamaşır makinesi 12.000 TL. Beyaz eşyalar yine Seg markasından, geleneği bozmamış A101. Seg 6 çekmeceli derin dondurucu 8600 lira. Erba karavanlar var. Şimdi bir dörtlük karavan var. 240.000 TL. Bir de 3.60'lık çekme karavan var. Bu da 210.000 TL. İnternet sitesinden, internetten bakıp inceleyebilirsiniz. İçinde bayağı bir şey var. Volta Revolt RA5 benzinli ATV 108 cc 85.000 lira. Volta VS2 elektrikli moped 30.000 TL. Volta Apek VB4 elektrikli bisiklet, bu da arkadaşlar 20.000 lira. Motosiklet eldiveni Veigo marka 300 lira. Sele filesi 120 TL motorcu arkadaşlar için. Bambu kapaklı borosilikat yağlık 1 litrelik 190 TL. Cam boncuk tabak. Bu boncuk tatlı sunum kasesi var. Kase var. Bir de tabağı var. 15 TL. Böyle boncuklu. Mesela işte bu cam boncuk dondurmalık 35 TL. Paşabahçe Generation pasta tabağı 130 lira altılı. Erzak kabının az önce büyük olanını göstermiştik. Bu da 1.2 litrelik olanı 35 lira. Melamin tepsi çeşitleri tanesi 120 TL. Kaşıklı kristal baharatlık 600 ml 35 lira. Piknik seti 21 parçadan oluşuyor ve farklı renk seçeneklerini bulabilirsiniz. Bu da değerli dostlar 150 TL. Desenli termos farklı desen seçenekleriyle 1.2 litrelik 200 lira. Ananas şekilli suluk 720 cc 22 TL. Avşar emaye ikili pratik set kamp ürünleri arasında 430 lira. Bir de Avşar emaye kamp kettle'ı, bunun da fiyatı 450 TL. Ahşap standlı kahvaltı seti dörtlü 230 lira. Ahşap ayaklı seramik servis tabağı. Bu da arkadaşlar bir kare olanı var, bir de yuvarlak olanı var, 180 TL. Seg mekanik silindirik termosifon 65 litre hacimli 5000 TL. Erkek eşofman altı 220 TL.
Ev tekstil ürünleri de var tabii ki. Erkek bisiklet yaka sweatshirt 260 TL. Erkek polo yaka sweatshirt 260 TL. Çift kişilik battaniye 180'e 220 santim 400 lira. Tekstil ürünlerinde tek kişilik battaniye 150-200 santim, bu da 300 lira. Kadınlar için İspanyol paça pantolon 180 TL. Kadın pantolonu var 200 lira. Silk Blue kız ve erkek çocuklar için uzun kollu pijama takımı 200 TL. Büyük çocuk koltuğu 180 TL. Silk Blue kadınlar için soket çorap üçlü set fiyatı 50 TL, farklı renk desenlerde. Penti her gün 15 denli kadın pantolon çorabı ikili 37 lira. Sepet çeşitleri 6.8 ya da 7 litrelik olanlar 85 lirayken 3 ya da 3,5 litre civarında olanlar da 59 lira. Saplı sepet var. Bunu organizer olarak da düşünebilirsiniz. 50 TL arkadaşlar. Banyoda ya da böyle dolaplarınızın içinde makyaj malzemeleri ıvır zıvır ne isterseniz. Bakalım elektronik ürünlerde neler var. Philips'in 65 inçlik 4K LED televizyonu 29.000 TL. Toshiba 55 inçlik Android televizyon 15.500 lira. Onvo 50 inçlik Android Smart LED TV 11.000 lirayken High Level'dan 43 inçlik LED televizyon 8.000 lira. Philips'in 40 inçlik LED televizyonu 11.000 TL. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Yorum yazabilirsiniz. A101'de 19 Eylül'de en çok beğendiğiniz ürün hangisi? Ben şunu almak için giderim dediğiniz ürün varsa videonun altına yorumlarda belirtin. Trax ışıklı Bluetooth hoparlör 400 lira. 16 inçlik takım çantası 160 TL. Piranha Bluetooth hoparlör 380 lira. Piranha üçü bir arada kablosuz hızlı şarj aleti 300 lira. Tabii cep telefonunuzun kablosuz şarjı desteklemesi gerekiyor. Canon çok fonksiyonlu yazıcı 1300 lira. Philips'ten Bluetooth kulaküstü kulaklık kodu da yazıyor 1000 TL. Philips LED ampul 8 wattlık 60 TL. Kavanoz kapağı tanesi 1.50. Katlanabilir piknik sandalyesi 190 lira. Lüks katlanabilir plaj piknik sandalyesi 360 TL. Katlanabilir kamp sandalyesi 220 lirayken çizgili plaj piknik sandalyesi 230 lira. Desenli olan 200 lira, desenli kamp sandalyesi ise 230 TL. Maxi Organizer 13 litre 45 lira, plastik askı altılı 25 TL. Bakalım çocuklara da birkaç bir şey var. MGS oyuncak büyük güzellik seti 120 TL. Yürüyüş arkadaşı 95 lira.
Oyuncak pof yastık Halley 140 TL. Oyuncak pilli robot 250 TL. Peanuts sürpriz kutulu anahtarlık 60 lira. O kurumalı oyuncak çeşitleri, bunların da tanesi 45 TL idi Birlik Oyuncak'tan. Çok teşekkürler izleyenler, videoyu beğenenler, yorum yazanlar, abone olanlar ve bildirimlerini açanlara sağ olun değerli dostlar. Yarın yeni videolarda, yayınlarda karşınızda olmak dileğiyle kendinize iyi bakın. Yeniden kandiliniz mübarek olsun, Mevlüt kandiliniz.